Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere akrep burçları için Mayıs ayının 15 ile 21'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar. Ben de Akrep Burcu'yum. Yeni katılan arkadaşlarım için söylüyorum. Kendim için de dinleyeceğim. Bak burada bir muhabbet var. Yani burada bu sıralar iş arkadaşlarınızla ya da sosyal anlamda arkadaşlarınızla böyle bir görüşmeler mi çoğalacak? Bir yerlere git gel yapacaksınız. Sohbet alanlarınız çok çıkmış ama böyle kafa dengi insanlar bunlar. Anlaştığın kişiler olacak. Devam edelim. Şimdi bir para birine vermişsin, sanki alamıyor gibisin. Yani bu geçmişte yaşanmış bir konu, sanki artık ne verdiyseniz geri alamadığınız bir konuda sıkıntı var. Ve bir kişi size bu konuda destek olacak, bir aracı olacak yani bu parayı almanız için. Sanki bir de kırgınlık var gibi. Devam edelim. Ama yeni birisi de senden para isteyebilir. Bak yeni birisi de senden para isterse bu bir arkadaşın ya da tanıdığın birisi olabilir, ailenden olabilir. Geri alamayacaksın arkadaşım. Ona göre vermeni isterim. Hemen geri alamayacaksın. Yani bu dediğinde veremeyebilir. Ona göre vermelisin. Böyle yani nasıl desem, bir şey mi yaptırıyorsunuz? Meditasyon, olumlama ya da size mi yapılıyor? Böyle bir sıcaklık ya da işte arada bir soğukluk var gibi birisiyle görüşmediğiniz birisi, ya bunu siz yapıyorsunuz bu kişiye ya da size yapılıyor. Eğer siz yapmıyorsanız size yapılıyor. Eğer dediğime uyuyorsanız, bir küslük varsa ya evliliğinde var ya aklındaki kişide var bekarsan. Böyle bir durumlar var. Meditasyon, olumlama ama sonuç alacağınız bir şey gibi şaşıracaksınız. Yani gelmez dediğiniz birisi gelebilir. Ya da sen sana yapılıyorsa sen bir anda adım atma isteğine girebilirsin. Bir şeyler değişecek enerjide. Ama kötü anlamda değil de bu insanla aranız düzelecekmiş. Yani kırgın olduğunuz birisiyle. Evet, 4 rakamı çıkmış. Dörtlü vakitlerde güzel bir haberiniz var. Bu ne olabilir? 4 saat, 4 gün, 4 hafta, haftalık bakım ama 4 hafta diye baz almıyorum arkadaşlar ama 4 saat, 4 gün içerisinde Güzel bir haber var ama bu haneyi ilgilendiren bir haber ve sevineceksiniz. Sanki bir haber bekleniliyor. Bu bir yerin satışıyla alakalı olabilir, bir para mevzusunda olabilir, alım meselesi olabilir, bir yeri almayla alakalı da olabilir. Güzel bir haber bekleniyor. Ama bir de yazlık bir bölge sanki burası. Doğa ortamları çıkmış. Bir yer almaya mı çalışıyorsunuz? Güzel bir haber gelecek size. Ve hakkınız olan bir malı üzerinize alacakmışsınız. Yani size aile büyüğünüzden bir hak varsa, yani bir yerin size verilmesi gözüküyor. Bölünmesi ya da bir hakkınız size gelecek arkadaşlar. Ama bu miraslık bir payla alakalı bir konu. Ama neticede hakkını alacaksın fakat burada bir insan da çıkarına göre davranıyor. Yani bir hazımsızlığı var. Bu hak yani alma verme durumunda bir göz açıklık yapmaya çalışacak. Bu durumda sizin hoşunuza gitmeyecek. Hani biraz alınganlıklar olabilir. Üstünüzde büyük bir yükler var. Her şeye yetişmeye çalıştığınızı görüyorum. Yüklerinizi biraz hafifletin arkadaşlar. Her şeye yetişemezsiniz. Mesafe var burada. Birine siz mesafe koymuşsunuz. Soğukluk yapıyorsunuz yani. Ya bu arkadaşınız ya da iş arkadaşınız da olabilir. Bakın çünkü görüyorsunuz bu insanı, iletişim halindesiniz ve bir soğukluk olacak aranızda. Ama bunu yapan sensin daha çok. Gönlün alınır ya da işte bu durum konuşulacak, bir yüzleşme olacak artık ne sebepten bu tartışmalar ya da gerginlik oluyorsa. Hasta haberi mi aldınız ya da birisi ameliyat mı olacak? Almadıysan alabilirsin, bu dediklerimi yaşayabilirsin ama bu da akraba çevrenden birisi, bir bayan olarak görünüyor. Bir tedavi süreci var ama sonrası çok iyiye gidecek bu insanın. İhmal ederse de sağlık sorunları büyüyecek gibi görünüyor. Yani erteliyor sanki. Ya ameliyat olacak ya bir tedavisi var. Hep erteliyor. Bildiği bir şey bu. Evet arkadaşlar. Karınca çıkmış. Karınca o kadar güzel ki bereketi var yani. Etrafında da böyle bir şeyler var. Size doğru gelmekte. Rızık var yani. Sizin bu sıralar bereketiniz daha fazla artacak. Akrep Burcu, hiç ummadığınız yerlerden rızkınız gelebilir. Hani gelirinizden hariç başka bir şeyler, başka bir rızkınız var gibi. Çalışmayanlar işe girme ihtimali yüksek. Her an işe girenleriniz olabilir. Bir iş teklifi alabilirsin. Belki çalışıyorsun bir yerde ama daha iyi bir iş teklifi de alma ihtimalin yüksek gözüküyor arkadaşım.
Birisi sana yalan söylüyor ya da birisi böyle ağzını yamultmuş, böyle bir alaycı bir konuşması var. Sen etrafından, çevrenden birisine karşı bir tepki vereceksin. Yani birisi alaycı bakıyor sana ya da seni küçümsüyor gibi. Sen bunu fark edeceksin ve ona göre bir tepki vereceksin bu insana. Haddini bildireceksin. Çünkü biz akrep burçları buna gelemeyiz yani. İyi niyetimizi demek ki birisi kullanıyor. Ya da işte bizi değişik gösteriyor. Yani kıskançlığından dolayı bizim yaptığımız işlerimizi ya da işte bir şeyleri başarıyoruz demek ki bu insan hazımsızlık çekiyor. Yani anlayacaksın hareketinden. Bu insanı etrafından uzaklaştır arkadaşım. Yani bu kişiyle de iletişim halinde görünüyorsun sen. Etrafından uzaklaşsın böylesi. Evet, sen biraz geç fark edebilirsin Akrep Burcu ama anladığımı da zaten yapman gerekeni yaparsın. Zor bir karaktersin. Ama çok iyi ve vicdanlı bir insan olarak da çıkıyorsun. Bu sıralar ailesel konularda güçlenmeleriniz olacak. Yani anne, baba, kardeş böyle birliğiniz kuvvetlenecek gibi görünüyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Biraz da tabağa bakalım. Sizi sevdiğiniz birisi mi, birileri mi mesafeli bir yola gidecek? Bu ailenizden de olma ihtimali var ya da aklındaki kişi mesafeli bir yola bir işten sebep ya da yerleşim amaçlı gidebilir. Bu ihtimal gözüküyor. Ya da sen evliysen eşinle de bu ihtimali düşünüyor olabilirsiniz. Bir yere gitmek, yerleşmek. Yerleşmek olmasa da tatil amaçlı mı bir şeyler planlanıyor gibi arkadaşlar. Ama aile büyükleriniz mi nedir? Böyle bir mesafeli yollar çıkmış. Ya birileri bir yere gidiyor tanıdıklarınızdan. Ama güzel bir yol, temiz bir yol gözükmüş burada. Anahtar var. Bir niyetiniz var. Ne almak istiyorsanız ya kendinizle alakalı bu niyet ya çoluğunuzla çocuğunuzla alakalı bir düşünceniz var. Bir niyetiniz var yani. Bu araba olabilir, başka bir şey olabilir ama alacaksınız. Bu hemen olmayacak ama önü çok açık yani. Çok da uzak bir ihtimalde gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Maddi sıkıntılarınız var canlarım. Maddi sıkıntılarınız var ama bu sizi yıldırmasın. Sanki bir şeyleri hemen olsun bitsin, hani ben kafamdan atayım, çok düşünüyorum diyorsun ama maddi konularda öyle güzel bir süreçtesin ki sen bile şaşıracaksın. Ödemelerin varsa akışta, seyrinde güzel ilerleyecek, ödeyeceksin. Ama senin bir yerden gelecek rızkın var. Ben fincanda da gördüm, tabakta da görüyorum bunu.
Çalıştığınız yerden ek bir para mı verilecek size ya da işte birilerine vaktiyle zamanda para verdiniz geri mi gelecek ya da işte nereden ne bekliyorsanız bu sıralar peş peşe kısmetleriniz size doğru geliyor gözüküyor. Rahatlatacak yani, bu bir ödemeleriniz var da bunları da bu şekilde halletmiş olacaksınız. Ev içi çalışanlarınız var sanki, hani ev içinde böyle bir bilgisayar başında mısınız artık, nasıl hallediyorsunuz? Ev içi çalışanlarınız var ve güzel bir süreçtesin sen. M harfinden birisi çıkmış ve ismin içerisinde E varsa ya da soy isminde bir haber alacaksın. Beklediğin birisi ise yani ya da aklındaki kişi ise eğer bu harf uyuyorsa arkadaşlar bir haber alacaksın yakında. Bir de yüzleşme yaşamadıysan, sen seni kıran bir insanla yüzleşme yaşamadıysan yakında bir görüşme yapacaksın. Birisiyle bir görüşme yapacaksın. Hani ummadığın birisi bu ansızın sana mesaj atabilir, seni arayabilir. Bu da seni şaşırtacak, bir enerjini yükseltecek. Yani beklemişsin vaktiyle ama gelmemiş. Ama sen istemeyebilirsin bak bu insanı. Yani neden? Senin düşüncelerin belki değişmiş olabilir. Belki ilgi alanın farklı olmuş olabilir. Koşulların, şartların değişmiş olabilir. Önceden istediğin birini sana adım attığında istemeyebilirsin. Sanki bir şeyler sende değişiyor arkadaşım. Çünkü sen mücadele çok vermişsindir ya da karşılık görememişsindir. Yani boşuna böyle olmamışsındır. Soğudu mu tam soğursun. Akrep Burcu. Kolay kolay soğumazsın etkilendiğin birinden ama soğudu mu da tam soğursun. Demek ki böyle bir şey yaşatıldı sana. Ama geri gelenler de senin çünkü dönüşler alacaksın. Dönüşler diyorum bakın, bitmiş beraberliklerde kesinlikle dönüşler olacak. Ama sen sanki istemeyeceksin ya böyle, hani bu kişi için kafayı niye taktım ya da işte bu kişiye neden bu kadar ben vaktiyle üzüldüm diyebilirsin bile. Hani o an çok güzel gelen bir şey sana artık güzel gelmeyebilir belki. O zamanlar sana çok güzel geliyordu. Şimdi artık güzel gelmiyor sanki. Yani ne bileyim bir şeyler değişmiş sanki sende. Ama ne olduysa hayrına olmuş. Demek ki vaktiyle senin kıymetini bilmeyen birisi gelecek. O zaman da sen istiyormuşsun ama şimdi de sen istemeyeceksin. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.